AK Parti Körfez İlçe doksan yedinci genişletilmiş danışma toplantısı Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Toplantıya AK Parti İl Başkanı Mehmet elli beş, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, AK Parti Körfez İlçe Başkanı Ramazan Tuna, meclis üyeleri, il ve ilçe yöneticileri, kadın ve gençlik kolları başkanları, eski belediye başkanları ve çok sayıda AK Partili katıldı.
Sizlerle gurur duyuyoruz gençler. Teşekkür ediyorum.
Programda konuşan Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, yola devam edeceğiz sözlerine yer verdi.
Siyaseti öyle sıradan bir siyasi hareketin adı değil. Geçmişinde büyük zaferler barındıran, kökü bin yetmiş bire, ruhu bin dört yüz elli üçe, hedefi iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir gibi büyük ve güçlü Türkiye'ye ve özellikle nizamı aleme giden bir siyasi partinin adı. Hamdolsun milletimize vermiş olduğumuz sözleri büyük ölçüde gerçekleştirdik. Ve şu an devam edenlerle birlikte seçim beyannamemizin yüzde yetmişlerine, yetmiş beşlerine ulaştık.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN, Körfez'de elli bir adet hizmet ve projeyi hayata geçirdiklerini dile getirdi.
Hizmet ve projeyi şimdiye kadar hayata geçirdik. Alt toplamı iki yüz otuz sekiz milyon lira, eski parayla trilyon. otuz dokuz tane eser ve hizmet, toplam üç yüz elli altı trilyon liralık hizmette sahada devam ediyor. Mesela neler yapıldı? kırk sekiz tane, kırk altı tane cadde yapıldı, sokak yapıldı, köy yolu yapıldı, yirmi yedi kilometrelik üst yapı yapıldı.
İl Başkanı Mehmet elli beş ise muhalefete yüklendi.
Beyefendiler, sevgili gençler, bize durmak yok. Bize istirahat yasak. iki bin yirmi üçe kadar çalışacağız. Samimiyetle, gayretle, birlik ve beraberlik içerisinde bu yolda el ele, kol kola, gönül gönüle yürüyeceğiz.